Mihriban Vahapzade'yi hemen getirirsek iyi olur. Kaan'ın durumu çok acil.
Tabii de ben bu kadar pahalı tutacağını hiç düşünmemiştim.
Buyurun efendim, masanız hazır.
Teşekkürler. Sabahki toplantı çok iyi geçti.
Ya evet. Detaylara girince mide kramplarım azaldı biraz.
Hmm, benim de.
Ee Muharrem Bey, balık ne var bugün? Yine levrek demeyeceksin bana değil mi?
Çok güzel dil balığım var bugün. Sizler için ayırdım.
Dil. Ben dil yerim.
Tarak Gülbas'ı tavsiye etmiştin geçenlerde. O çok iyiydi. Var mı yine?
Size her zaman var Kerem Bey, ne demek? Birer tek rakı veya beyaz şarap?
Ben rakı alırım.
İyi hadi ben de rakı alayım.
Derhal.
Abi şaka maka ciddi bir ödül kaptık ya.
Ya.
Halit Muna Vakfı ödülü. Kafadan referans bir kere.
Müthiş oldu gerçekten. Sıkı çıktı bu yeni mimar kadın. Neydi adı?
Sen de kadınların adlarını hiç hatırlamazsın. Nedense.
Hmm. Bırak.
Tabii efendim.